Tüketimde kural nedir? Aldığınız ürün veya hizmet neyse onun bedelini ödersiniz. Siz marketten bir ürün alırken size kasadaki diğer müşterinin aldığı ürünün parasını ödetebilirler mi? Ya da mağazada bir ürünü çalan bir kişinin çaldığı ürünün bedelini sizden tahsil edebilirler mi? Veya size yansıtabilirler mi? Mümkün değil. Ama konu elektrik hizmeti alma bedeli ise bu mümkün. Çünkü AK Partisi başarısız bir özelleştirme sonucu bunu mümkün kıldı. TEDAŞ'ın parça parça özelleştirilmesi sonucu dağıtım şirketleri zarar ediyoruz diye dayatınca iktidar tercihini vatandaştan yana değil dağıtım şirketlerinden yana kullandı. TEDAŞ özelleştirilirken hedef kayıp kaçak oranlarının azaltılması, tüketicinin korunmasıydı. Elektrik faturasında daha az para ödeyeceksiniz denilerek özelleştirmeye kılıf bulundu. Ama faturalara indirim değil, bindirim geldi. Elektrik faturasına yansıyan kayıp kaçak oranı yeni bir sorun değil. Enerji harici bedeller arasında kayıp kaçak bedeli faturayı en çok yükselten miktar olarak sıkıntı yaratmaktaydı. Bu bir gerçek. Ancak iktidar özelleştirme yaparken dağıtım firmalarına bu durumu da iletmiş ve bölgenizdeki kaçağı önlemek, tahsil etmek ve ceza vermek de sizin göreviniz demişti. Kısaca eğer bir dağıtım bölgesinde kayıp kaçak oranı fazlaysa bunun bedelini de genele yayılmayacak, dağıtım şirketi kendi bölgesinde bu soruna çözüm arayacaktı. Yani bölgesel tarifeye geçirecekti. Ancak iktidar her özelleştirmedeki başarısızlık gibi TEDAŞ özelleştirmesinde de başarısızlığın faturasını da dağıtım şirketleri kanalıyla vatandaşa yüklemeye devam ediyor. Kayıp kaçak, yani başkasının kaçak olarak kullandığı elektriğin bedelini, faturasını düzenli ödeyen gariban vatandaşın sırtına yükleniyor. Değerli milletvekilleri, sizinle elektrik tüketimi ve kaçak elektrik kullanımına ilişkin bazı verileri paylaşmak istiyorum. EPDK tarafından hazırlanan 2019 yılı piyasa gelişim raporunda yer alan bilgilere göre 2019 sonu itibariyle dağıtım sistemini kullanan tüketici sayısı yaklaşık 45 milyon olmuştur. En yüksek tüketici sayısına sahip bölgeler 5,13 milyon ile Boğaziçi, 4,28 milyon ile başkent dağıtım bölgeleridir. 2019 sonu itibarıyla dağıtım şirketlerinin bölgelerindeki toplam faturalardan tüketim miktarı 175,90 terawatt saat olarak gerçekleşmiştir. En yüksek tüketim miktarına sahip bölgeler 24,78 terawatt saat ile Boğaziçi, 15,49 terawatt saat ile Toroslar dağıtım bölgeleri olmuştur. En yüksek kayıp oranları ise %51,32 ile Dicle, %47,56 ile Van Gölü ve %21,64 ile Aras bölgelerinde gerçekleşirken en düşük kayıp oranları ise %4,49 ile Trakya, %4,75 ile Çamlıbel, %4,82 ile Uludağ yatırım dağıtım bölgelerinde gerçekleşmiştir.
EPDK verilerine göre 2019 yılı için Dicle bölgesinde kayıp oranı %51,32 olarak açıklanırken Enerji Bakanlığı'na yöneltilen bir soru önergesine bakanlık aynı yıl ve aynı bölge için kayıp oranını %58,37 demiştir. Görüldüğüne göre devletin iki kurumu farklı iki cevap vermiştir. Yine elektrikte kayıp kaçak oranının yaşandığı aynı bölgeye ilişkin olarak Dicle Elektrik Dağıtım AŞ 2018 faaliyet raporunda yer alan bilgilerde şunu demektedir. Dicle Elektrik AŞ 6 ilde yaklaşık olarak 22 milyar kilowatt saat elektrik dağıtmıştır. %54,64 kayıp kaçak oranına göre yaklaşık 12 milyar kilowatt saat elektrik tüketiminin tahsilatı yapılamamıştır. Piyasa takas fiyatına değerine göre tahsil edilemeyen bedel yaklaşık 3,6 milyar lira tutarındadır. Bu ne anlama gelmektedir? 2018 yılında sadece Dicle bölgesinde tahsil edilemeyen yaklaşık 3,6 milyar liralık bedel en düşük kayıp oranı olan Denizli'deki vatandaştan da, Konya'daki vatandaştan da, Sivas'taki vatandaştan da, Bülent Turan Bey'den de tahsil edilmektedir. Bu durumdan dolayı faturasını düzenli ödeyen birçok vatandaşımız kanuni yollardan hak arayışına girmiş, tüketici mahkemelerinde alınan kararlarla elektrik faturalarında ödedikleri kayıp kaçak bedelini geri almışlar. Ancak geçtiğimiz Mart ayında resmi gazetede yayınlanan bir Yargıtay kararı ile bu hak da vatandaşın elinden alındı. Yargıtay topu hükümete attı. Kayıp kaçak bedeliyle diğer bedeller yargılamaya devam ederken yapılan kanuni düzenleme ile ilgili tarifeler kapsamında birer maliyet kalemi kabul edildi. Tüketicilerden tahsil edilmesine yönelik düzenleme yapıldı. Son durum nedir? İktidar 2013 yılında çıkardığı 6446 sayılı elektrik piyasası kanunu ile kayıp ile kaçakların 31.12.2015 tarihinden sonra geçerli olmak üzere bölgesel bazda faturalara yansıtacağını hükme bağlasa da, yani fiyat eşitleme mekanizmasındaki ulusal elektrik tarifesinden bölgesel elektrik tarifesine geçileceğini söylese de elektrik dağıtım firmalarının kayıp kaçakları önleyememesi ve alacaklarını tahsil edememesi nedeniyle bu süre yine kanuni bir değişiklikle 31 Aralık 2020 tarihine kadar uzatıldı. Geçtiğimiz gün Sanayi Komisyonu alt komisyonunda görüştüğümüz önümüzdeki günlerde genel kurula gelecek olan bir kanun teklifiyle bu süre 2025 tarihine kadar uzatılacaktır. Hatta bu süre sadece 5 yıl ile sınırlı kalmayacak. Sayın Cumhurbaşkanı dilerse bu süreyi 5 yıl daha uzatabilecektir. Dememiz o ki ey vatandaş, havada bulut, sen elektrik faturasında indirimi unut.